Herkese merhaba, ben Davut.
Ben Ertuğrul.
Bugünkü BrawlStars oyunumuzun devamını çekiyoruz.
Evet.
Şimdi bugün nereden başlıyoruz? Önce bir dükkana girelim.
Evet, dükkandan başla sen.
Evet, önce bir dükkandan başlayalım. Bakalım neler varmış.
Evet, neler varmış bakalım bakalım.
Bakalım. Tüm savaşçı oyuncularımız için puan gücü çok güzel.
Ben de kupaya geliyorum. elli kredi var arkadaşlar.
Oo, Ertuğrul'un da elli kredisi varmış, çok güzel.
Aldım.
Şimdi ne önce neden başlayalım? Buradan başlayalım, buradan kupadan mı yoksa günlük hediye mi? Hangisinden başlayalım?
Bence ben de günlük hediyeden başlayayım.
Tamam, önce ben açayım, sonra Ertuğrul. Bakalım neler varmış.
Bende iki tane yüz kredi var.
Uhu, şimdi beş yüz çok güzel. Bu da güzel.
Evet, güzel. Beğen.
Şimdi buna bakalım.
Güzel, güzel. Ne çıkacak?
Ne çıkacak acaba arkadaşlar?
Senin şansın Ender çıktı.
Evet.
Senin şansın şeymiş.
Tüm savaşlar için güç çıkıyor.
Ender'miş senin şansın.
Oo, hadi Max. Hadi Max'ı açmak üzereyiz. Bu arada on beş tane hediyemi topladım ben.
Evet, on beş tane hediyen var.
Evet, on beş tane. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar?
Benim iki tane.
Bakıyoruz. Bugün de şansımıza hep bu savaşlar için bir güç puan çıkıyor yani.
Evet. Hep güçlendirmemiz için altın ve güç puanı çıkıyor.
Evet. Evet, hep bunlar çıkıyor. Bir gizemli çıkmadı.
Senin şansın süper ender.
Ha, Süper Ender.
Büyümez büyümez.
Evet. yüz altın. Hadi Max.
Davut abi.
Aa, şimdi değil. Bir saniye. Şimdi bakalım. Evet, bakıyoruz. yüz X P çok güzel. on elmasımızı aldık. Çok güzel. Bir gizemli çıkmadı ya. Süper Ender çıkıyor hep ya. Bugün de şansımıza böyle bir şey yok ya.
Güç puanı çıkıyor.
Bugün hep bundan çıkıyor.
Arkadaşlar.
Oh, bin tane de buradan aldık.
Hep güç puanı.
Bu kim ya?
Osman.
Osman, bir saniye bir dursun ya. Osman bir dur.
Sana dur Osman.
Video çekiyoruz şu an.
Evet Osman yani. Oh.
Oo.
Osman.
Osman. Hadi, hadi Max.
Osman adam mı oldun Osman?
Çok az kalmış Max'a. Hep Süper Ender çıkıyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Senin şansın çok az.
Evet, şansım çok az.
<laughs> Sonuncuyu da ben açayım mı?
Sonuncu da Ertuğrul açsın. Ve açıyor.
Destans çıksa şaşır.
Ender altın çıktı. Şimdi o da bitti.
Bura kasıyor.
Bu da bitti. Bırak kasıyor.
Buraya alamazsın, o yüzden kasıyor bura.
Evet, kasıyormuş.
<laughs>
Ne aldınız? Bakalım.
Hmm, bir tane görevim kalmış.
Aa, bir tane görevim kalmış. Ne?
beş yüz.
beş.
Ödüllere gir bakayım bir.
Ödüllere bir girelim bakayım.
E şimdi beş yüz, yedi yüz elli dört oluyor. Olmuyor. iki yüz daha lazım.
Olmuyor. Aa, iki yüz daha lazım.
yüz doksan altı. Aa!
Aa!
Sıfır elmasın kalacak ama.
Açalım mı?
Aç.
Açıyoruz.
Sıfır elmasın kalacak.
Arkadaşlar şimdi bir dur bir saniye.
Benim...
Şimdi Max'ı açalım? Eğitim alana gir. Dur önce şey yapalım.
Şşş. Dur bir dakika. Bir şuraya gir.
Bir önce buraya girelim.
Şuraya girelim bir ilk önce.
Buraya bir girelim bakalım.
Aa!
Aa, bunu aa.
Aa, burada shed varmış. Değiştireceğim mi shed'den? Shed'i direkt açarsın.
Yok, bunu bu bunu alacağım. Önce Max'ı alalım, sonra Şet'i alalım.
Ama e, sonra shed'i alamıyorsun.
Neden?
Çünkü o gidiyor bunu al alacaksan.
O zaman bir değiştirelim. Tara mı, Max mı? Warrior mu, hangisi?
Byron, Byron bu.
Byron mu, hangisi?
Max da.
Ben Max'ı diyorum arkadaşlar.
O zaman Shed gidiyor ama Shed çok güçlü karakter.
Öyle mi?
Haberin olsun. Evet.
Çok kararsız kaldım.
Duvarın içinden atıyor.
Ne yapacağım biliyorum ya.
Duvarın içinden geçiyor vuruşu Shed'in.
Öyle mi?
Evet.
Max'ı açmayalım mı şimdi?
Zaten e, bunu dokuz yüz yirmi beş vereceksin. Buna da biraz olur. Hayır, değiştirden. Bunun yerine bunu açacağım.
dokuz yüz elli diyor. Ne yapalım?
dokuz yüz yirmi beş. Kalıyor bunu zaten. Çok koyuluyor. bin iki yüz kalıyor.
Ama ben Max'ı istiyorum. Max'ı aldığım zaman sonra bunu alamaz mıyım?
Ol, olmuyor herhalde. Evet, olmuyor.
Niye? Ya ne yapayım bilmiyorum ki arkadaşlar, siz neler diyorsunuz? Ne yapalım? Max mı? Ne karakterin ismi neydi?
Shed.
Shed. Shed mi Max mı? Hangisini alayım çok?
Bende mesela Shed var. Bak bu.
Shed var mı?
Çok güçlü.
Öyle mi?
Evet. yedi bin canı var oluyor on bir seviyede.
Sen on birinci seviye mi Max?
Ha, max seviye yaptım.
Ben de Max'ı alacağım. Shed'i alacağım.
Evet, çok iyi. Kalkanı da alırsan kalkanı alırsan yedi bin dokuz yüz canın oluyor.
Geliyor. Öyle mi?
Evet. Kalkanı alırsan bunu yedi bin dokuz yüz oluyor.
Max'ı almadık, Shed'i aldık şimdi. Bakalım Max buraya.
Aa, niye sıfır kredi yazıyor Max'ta?
Sıfır oldu. Aha, burada da bir hediyemiz varmış.
Arkadaşlar ben hediyelerimi açtım.
Hop. Bala yüz altından vurdu.
Yeni etkinliklerimi açayım. Açtım.
Onu...
Bunlar hepsi alınmış. Şimdi Edgar Pro'ya bir istek atalım.
Evet.
Edgar Pro'ya istek attık.
Ben hemen Colette'imi seçeyim.
Uuu, Colette.
Colette.
Bendeki yeni karakterime bakayım.
Colette. Bak ben bu kostümü aldım Colette'e. Çoktan almıştım.
Öyle mi?
Hmm.
Benim yeni karakterim nerede?
Senin de Colette'in var.
Burada.
Ha shit. Bunu yükselt bence.
Öyle mi?
Evet. Çok güçlü oluyor.
Önce dur ben bu karakterimi yükselteyim.
Evet. İlk önce yükselttiğini yükselt.
on birinci seviye hangisini yapayım?
Bence e, Dali.
Hı?
Dali.
Dali mi?
Yukarıda kaldı. Al, yapabiliyorsun. En sevdiğin.
Evet, yapabiliyormuş.
Hiper şarj yapıp hiper şarjı alacak mısın?
Yapıp.
Alabilirsin hiper şarjı.
Bunu mu yapalım yoksa bunu mu yapayım? Bu onuncu seviye oluyor ama.
Yok bu yetmez. Diğeri yeterse ona hiper şarjı da alırsın Dali'ye.
O zaman alalım.
Yapıştır.
Yapıştır.
beş bin T L hiper şarjı al.
Hiper şarjı alıyoruz. Hiper şarj.
Hiper şarjı onun oldu.
Woohoo! Aman tanrım, neler oluyor?
Ne güzel. En sevdiğin karakter şu an hiper şarjı var.
Evet. En sevdiğim karakter on birinci level oldu. Şimdi bir saniye burada bakalım. Bunu bir yükseltebiliyor muyum? Yok ya. Buna ne kadar kalmıştı ki? sekiz yüz doksan.
Senin önünde Shit seçeyim bari. Bak nasıl oynuyor Shit.
Shit mi?
Hmm.
Hadi. O zaman ne açıyoruz?
Bak senin aldığın karakter bu.
Bu mu?
Benim seçtiğim. Hmm.
O kadar beklemiştim ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi knockout'u açıyoruz ve başlıyoruz. Ve oyunumuza başlıyoruz.
Az önce.
Oley!
Evet.
Açıyoruz, başlıyoruz. Evet, Ertuğrul.
Neler var? Kit, Edgar, Leon. Aa, bizde de Edgar var.
Evet. Edgar, Edgar.
Kit'i kim alacak? Ben alırım. Sen de Leon'u al.
Tamam. Tamam ben.
Bak.
E, Edgar alayım mı?
Görüyor musun? Duvarın içinden vuruyor.
Evet, gördüm.
Çok iyi karakter.
Aldım aldım aldım. Edgar geldi, Edgar.
Edgar. Edgar.
Edgar.
Edgar. Aa öldüm.
Ölme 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 hadi. Hadi yapma bunu be.
Hadi be.
O üçe iki olmaz.
Oo olmaz ki.
Olmaz. Ama bizim Edgar çok güçlü gözüküyor ya.
Kit ona zıplayacak. Güçlü gerçekten.
Oha. Ama ama yapma.
O orada yapışmasaydı kazanırdı. Bak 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 bak.
Evet.
Önümden gidiyor. Şaka. Öldürürüm seni.
Oh my element.
Hadi ya, yanlış yaptım ya.
Pas.
Yapma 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 yapma. Ne yapıyor Ertuğrul sen orada, yiyor musun?
Ben onu şey yaptım. Oyaladım.
Ha?
Edgar'dan oyaladım onu.
Hadi hadi Edgar da Edgar, şimdi bakalım neler olacak.
Evet. Bizim Edgar alır ya.
Evet.
Canı daha çok.
Daha çok evet.
Ama onun canı doldu. Allah.
Heh. Bizim Edgar ne yapıyor? Yapma Edgar.
Bizim Edgar ne yapıyor?
Edgar.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Edgar. Edgar yapma Edgar.
Edgar sen nasıl Edgar'sın?
Hadi Edgar'dan bas.
Hadi.
Ne yapıyorlar bunlar?
Bunlar halay çekiyor. <laughs>
Alay mı?
Baksana iki saattir vurmuyorlar kendilerini.
Bizim Edgar da Edgar bakalım.
Karşıdaki S E O. S E O ne alaka?
Aa, ola aldı, helal olsun.
Son.
Bu arada arkadaşlar benim bugünkü saç stilim nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Benimki de çok iyi.
Ertuğrul'unki de güzel olmuş.
Bak bak özel gücüme bak şimdi. Senin açtığın karakterin özel gücü. Bak bak. Bak Dota bak. Bakıyor musun?
Ha.
Bak şimdi. Göstereyim mi?
Göster.
Bak görüyor musun? Duvarın içinde duruyor. Gördün mü? Çok iyi karakter.
Ya. Hadi Edgar, hadi Edgar.
Onu, onu, o Edgar'ı nasıl aldım ben?
Ah. Ne bileyim ben.
Canım azken.
Bir görevimiz var. O görevi yapmamız lazım. Yapamıyoruz ama. Aa, bu ne ya?
Sezon bitti de onu gösteriyor sana.
Hmm.
Sen bindesin, ben sekiz yüz altmış altı değilim.
Huu. Wow, Edgar Pro.
Aha şeyi oynayalım. But.
Hadi başlayalım. Sen bunu ne ara on bir yaptın ya?
He yaptım.
Hadi başla.
Görmedin mi önerdiğimi?
He?
Önerdiğimi görmedin mi?
Gördüm. Hadi bir tane görevim kalmış onun.
O Mortis Mortis.
Oo, aman tanrım. Bir de şeytan Mortix.
Mortis Mortis. Evet, karşıda şeytan Mortis'in renklisi var. Oo Melek Max. Bak bak görüyor musun? Görüyor musun? Davut abi ikimiziz. Evet. Ne haber bıcık? Oh my God. Hemen class teacher. Teksin.
Yapma, yanlış yapma.
Yanlış yaptım sanırım. Sen hiper şarjken nasıl ölüyorsun?
Hiper şarjım gelmedi ki.
O zaman sen çalıda bekle gelmesini.
O kadar bekleyemem ben.
Benimki vurunca geliyor.
Hadi canı çok az.
Ouch, Akar. Element Trans, Element Teacher. Element Trans, Element Teacher. Yardım edin Mortis, yardım et bana. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Allah aldı, helal olsun.
Ama gördün mü az önce?
Evet. Hadi dostum. Adamsın sen.
Adamlar böyle oynar bunun gibi.
Adamlar böyle oynuyor.
Mortis'ine bak. Ben de Mortis seçmezsem.
Bu oyunu almamız lazım ha. Erkan, Ertuğrul.
Alalım. Alak yani, alamayız değil.
Ölme, dikkat et.
Yardım, ölüyorum.
Bak görüyor musun?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Aa, hiper şarjın gelecek. Deneme, deneme. Hiper şarjınla dene. Geldi, geldi, geldi. Hiper şarjın geldi, geldi, geldi.
Hadi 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 hadi.
Hiper şarjın geldi. Hiper şarjını basarsın.
Evet geldi.
Ben bunu halledeceğim.
Hadi hadi Davut, hadi Davut.
Hallet, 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 hallet.
Hadi az kaldı, canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Wall stop.
Hadi Ertuğrul, oyun senin. Aa, içinden geçiyor. Ertuğrul oyun bizim. Hadi Ertuğrul, Edgar Pro. Yaparsın. Sana güveniyoruz. Bastırıyorsun. Edgar Pro. Hadi Edgar Pro.
Lan ne yaptın?
Ne yaptı lan? Dikkat et Edgar Pro.
Geçmeme izin vermedi.
Edgar Pro, hadi Edgar Pro. Yapma Edgar Pro. Yapma bunu. Yapma bunu. Hazır verelim, başlayalım.
Edgar Pro'nun Edgar Pro'nun adı kimse onu seçiyoruz.
Aha, tekrara basalım. Edgar'ı seçti.
Bu oyunu yeneceğiz.
Yeneceğiz yeneceğiz.
Yoksa diğer oyunda Mortis'ler Mortis seçip öldüreceğim herkesi.
Edgar Pro yenecek onu.
Nasıl? Öyle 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 öyle. Oğlum siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan? İndirin lan silahları.
Hadi lan, hadi hadi, canı çok az.
İndirin oğlum. İndirin lan.
Hadi Edgar, hadi Edgar.
İndirin oğlum.
Edgar öldü mü?
İndirin lan. İndirin oğlum. İndirin.
Hadi Edgar bir tane daha. Hadi Edgar.
İndirin oğlum.
Hadi Edgar.
İndirin lan.
Hadi Edgar.
İndirin oğlum.
Evet Edgar.
Üçünü de ben öldürdüm.
Üç günde.
Üçünü de ben öldürdüm.
İçinde o öldürmüş. Çok güzel.
Ha, ben öldürdüm. Hiper şarjımı basacağım şimdi ha üçüne de. Basayım mı?
Bas. Üstüne atla onu.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. O Willow kendine dönüştürecek seni.
Aldım.
Seni kendine dönüştürüyordu.
Evet, az kalmış.
Hop kardeşim. Hop kardeşim. Sen El Primo olarak. Sen El Primo olarak. Zaten bırak, ben o iş bende. O iş bende, sen bırak. Abilirsin. Abidin, Abidin, Abidin. Koş.
Aha.
Canını azalttım onu, koşsana. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, hiper şarjını bas. Özel gücünden hiper şarjını bas. Bas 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 bas. Hiper şarjını da bas. Kaldı hiper şarj. Sen de bas, sen de bas, sen de bas.
Hadi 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 bas hadi bas. Hadi ya.
<laughs>
Kafayı yemiş bu çocuk ya.
Oo, seni öldürürüm Davut. Aa, üçümüzün de hiper şarjı var. Basın askerler. Düt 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 düt.
Basıyoruz.
Üçümüzün de hiper şarjı var. Lan lan lan. Askerlerimizden birisi öldü. Vurun askerler. Vurun. Arkadaşlar bir kişi öldürdüm. Bizim Rico iki kişi öldürdü.
Son bir hediyemiz var daha açalım ve görevimiz bitti.
Ve bunu açmanı öneriyorum.
Ve açıyoruz. Hangisi?
Nakavtı.
Arkadaşlar bugünkü oyunumuzun da sonuna geldik.
Evet. Çok iyi de.
Çok iyiydi. Bütün hediyelerimizi aldık.
Evet.
Ve yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.